Selam, hoş geldin. Hoş bulduk. Tek tek sıkmıyorum çünkü kalabalık geldiniz. Böyle iyi mi yoksa güneşe karşı?
Böyle güzel hocam.
Hocam biraz daha bu tarafa doğru alabilir miyiz?
Hocam biraz daha geri gidebilirseniz herkes herkes çekebilir hocam.
Aldım mı biraz Tamam.
Hocam merhaba. Kollarım kuvvetli. Merhaba, hoş geldin. Hocam merhabalar.
Sen al al fark etmez.
Gelebilirim ben de.
Yardımcı olabiliriz.
Ben yoruldum mu alırsın buradan.
Tamam tamam, problem yok. Tamam.
Hocam e, sakat oyuncuların durumlarla alakalı e, kamuoyunda bir beklenti var. Savic İspanya'ya gitmişti. Diğer genç oyuncular var. E, Draguş'ta açıklaması yapıldı biraz önce. E, bir genel bilgilendirme alabilir miyiz bu oyuncularla alakalı?
Sakatlarla ilgili e, daha önceki belli sakatlıklar var. Hüseyin, Serkan, e, Savic, Okay zaten epeyden beri sakat. E, Adana Demirspor maçından sonra Hüseyin, Serkan onlar sakatlanmıştı. Arif de ama Arif şu andan normal antrenmana katılıyor. Katılan Arif var. Daha sonra sakatlık olarak Arsen Bakatov vardı. Onun bu hafta da devam eder sakatlığı görünüyor. Draguş son maçta aldığı darbeye bağlı olarak bir sakatlığı var. on gün sürer gibi görünüyor. Yani işte bu maç değil ama Samsun maçına düzelebilir. Çünkü arada bir boşluk var. Ee, sakatlık olarak yine e, maçtan çıkan Edin Visca vardı. O yarına son duruma bakacağız. Ee, Serdar cezalı zaten. Dolayısıyla bir de Eren vardı yine çıkan. E, ama ciddi boyutta bir sakatlık yok onun. E, diğerleri sağlam. Yani baktığınız zaman e, oldukça sakatımız var. Savic'le ilgili de henüz daha dönmedi. O da tedavisine devam ediyor. E, eldeki oyunculardan da cezalı olarak demin söylediğim gibi bir Serdar var. Sağlamlar da burada zaten hepiniz, hepsini görüyorsunuz. Dün hasta olarak bir e, grip olmuştu Eren. O da şimdi iyileşmiş durumda. Başka bir sıkıntımız yok yani. Sıkıntı çok olduğu için başka yeni bir sıkıntı yok.
Hocam, daha önceleri, daha önceki sezonlarda da bu ve bu, bu, buna benzer birçok olayla karşılaştınız. Hakem hatalarıyla ve hatırladığım kadarıyla V A R gündeme geldiği zaman konunun teknolojiyle değil insan ahlakıyla ilintili olduğunu açıklamıştınız.
Güzel hatırlamışsınız.
Değişen bir şeyler var mı? Şenol Güneş tepkisiz kalmasını artık inancının kalmadığından mı kaynaklanıyor? Bu şartlara alışmaktan mı?
Valla yani söylenen sözler unutulmaz. Arşivlere de gidince bakılır. FIFA toplantısında elit antrenör toplantısıydı. İlk daha yeni çıkmıştı bu kural. Demiştim ki orada da hatta orada çok eleştiri de aldık. Dedim ki eğer tartışmaları ve hataları durdurmak için yapılacaksa E, güzel bir şey ama eğer başaramazsak o zaman art niyet aranır. Bugünkü geldiğimiz noktada budur yani. Eğer bir açıklama istiyorsan bunun cevabı budur yani. Dahası yok yani. Çünkü teknolojinin de girdiği bir yerde oyuna da izlediğimiz zaman bugün toplumda ayrışmanın ne kadar fazla olduğunu görüyoruz. Yüzde yüz emin olduğunuz şeylerden bir şüpheyle bakıyorsanız, ona göre buna göre konuşuyorsanız zaten konuşacak bir. Benim de konuşmamın sebebi şu. Çünkü bu söylediklerimi tekrar edecektim. Üslup olarak duygularına bazen yenilen bir tipim onu. Yani ne kadar mantıklı olmaya çalışsam bile. Bunu söyleyip de yanlış bir şey yapmayıp Sayın Federasyon Başkanı tanıdığımız, bildiğimiz bir Trabzonspor Başkanlığı'nı da yaptı. Trabzonspor haklarını korumak için çok savaştığını biliyorum. Ama kendisiyle şimdi kumpas yapıldığını söyleniyor da Trabzonspor'a ne yapıldığını bilmiyorum. Adını koysun yani, daha üstünde bir şeyler yapılıyor ama ne olduğunu başında olduğu için o cevaplaması gerekiyor. Çünkü eleştiri yaparsam ona saygısızlık yapmış olurum. Federasyon Başkanı hakemle ilgili bir beyan kullanıyorsa kişisel olarak herkesin mutabık kaldığı, e, kahvedeki insanın da bu işin uzmanının da mutabık kaldığı kırmızı kartlık pozisyonu sadece o pozisyonda hakem yaptığı hatadan dolayı eğer maçın tamamına yayıp da gündem oluşturuluyorsa, Federasyon Başkanı da bunu beyanat olarak vermek durumunda kalıyorsa, e, bizim maçta on tane on beş tane o tarafa bu tarafa diye hata yapıyorsa, o hakem de FIFA listesinde ise kumpası kimin yaptığını aramaya gerek yok bence. Yani bu kadar basit. Bunun da açıklayacak bir şeysi yok. Şimdi ben özür diliyorum taraftarlardan, işte sahada yaptıklarından dolayı. Çünkü bir defa teknik alanı ilan ettim. Doğru, sinirlendi. Sebebi de şu, ilk on dakikada hakemlerin niyetini okumak o kadar kolay ki. Sayın Başkan da onu biliyor. Çünkü futbolu bildiğini düşünüyorum. Çünkü bazen beyanları oluyor. Federasyon Başkanı için söylüyorum. Hakemlerle ilgili, futbolla ilgili çok güzel beyanları oluyor. Orada hakemin ne yapmasını görürsünüz. Benim kızdığım o. Yoksa hakemin verdiği vermediği penaltıyı herkes görüyor. İşte bir çıktı diye penaltı diye şudur budur diyor ki sonunda herkes hemfikir ki bu adam hatalı, suçlu veya hatalı işte. Ben dedim ya, var varken de var işine geldiğini gösterip de yani bize olan penaltıyı gösterirken lehimize olan penaltıyı göstermiyorsa o zaman o teknoloji kötü niyetli kullanan. Silah, silahı e, birini öldürmek için kullanıyorsan başkadır. Savaşta kullanıyorsan başkadır. Bugün silahlara savaşa karşıyız. Ama kişisel sivil hayatta silah kullanıp da birbirini vuruyorsa toplum bitmiştir. Ben bu toplumda konuşacak bir şeyi doğru bulmuyorum yani. Şimdi beni bu taraflara sokmayın çünkü hep kaçtığım şeylerdi. Çünkü toplumda olumsuzluğu yaymak değil, biz de zaten sıkıntılarımızla takım saha sonuçları. Bu tarafa dönüp de gündemi değiştirmek için istemiyordum. Çünkü bizim takım oluşmak için yapacağımız işler vardı. Hakem de bunun bir tarafında. Biz futbolumuzu işte bu maçta daha da iyi, daha az, daha az hata nasıl yapardık diye düşünüyorduk. Hatalarımız, eksiklerimiz var ama bu maçta da kazanacak kadar oynadığımızı düşünüyorum. Ama oyun başında bizi sindirip de işte bugün cezalı dediğimiz Serdar iki tane pozisyona girdi, rakiple boğuştu. Evet, verilebilir sarı kart ama bir oyuncu yedi sekiz defa aynı pozisyonu yapıp da hiç kart görmüyorsa O zaman bir tuhaflık var bu işte. Benim oyuncum bu hafta yok. Ama öteki oyuncu sahada var. E aynı şey kırmızı kart için. Yani şiddetini ölçüyormuş. Neyle? Eskiden termometreyle ateşi ölçersin de bunu neyle ölçüyorsun o şiddeti? Yani adam dirseğinden geliyor, vücudundan geliyor, niyetinden geliyor. Teşebbüs adamı darbeye gelmek. E görüyorsun darbe de var. Ha şiddeti fazla değilmiş. E yorumu böyle yaptıktan sonra ne konuşayım sana, ben ne cevap vereyim yani? Hakem iyi niyetli, kötü niyetli. Ha biz ondan mı kaybettik? E yemeseydik golü olurdu. Evet biz de hatalıyız. Gittik işte son pozisyonda rakibe çarptık. Hiç dursak bir şey yoktu. Arkadan işte yedik gol. Ondan önce offside var. Diğer yediğimiz golden önce faul diye faul var. Yani onları eğer futbol adamıysa ki başkanın futbol adamı olduğunu biliyorum. Başkanlıkta yaptığına göre. Bir sorsun şeye, hakem kurulu başkanı ki bundan neye göre karar verdin? Topu alıp gole gidiyorsun. Atak kesilecek. Dönüp gol yiyorsun. E, hat, hakem hata. Ne hatası ya? Bunu hata diye tarif edilebilir mi? Eğer bunları söyle, söyleyip de rahatlamak istiyorsa rahatlarız. Ama çözmüyor sorunlarımızı yani. Bizi de çözmüyor. Burada çalışacağız. Sahaya çıkacağız. Buradan bir takım yapacağız. Bu zamana gelinceye kadar hatalar zaten yapıldı. Hiç girmedik. Yine de girmek istemiyorum. Ben özürü niye diledim? Çünkü o teknik alana hiç çıkmamam gerekiyordu. Ama o teknik alana gelen rakip kalecisine hiçbir kart yok. Benim yanıma gelip benimle konuşan kaleciye hiçbir kart yok. Ben teknik alanda on metre çıktım diye ihtimal var diyor ki dışarı atılması lazım. Atılan dışarı önemli değil. Doğru da bulmam. Bana da yakışmaz. O yüzden özür diledim. Ama o özrü de genelde yapılan bir camiaya, e, camiaları birbirine sokan anlayışa kim özür dileyecek? Bugün müsabaka kazanıp konuşanları kenara atıyorsunuz. Kaybedenler üzerinden hala hesap kesiyor. Orada zaten söyledim baştan. Yani filler tepişiyor, çimler eziliyor. Ama bu çimlere ihtiyacınız var ya. Yeşile, doğaya ihtiyacınız var. Bunsuz yaşayamazsınız. Yani yarın siz de düşer toprağın altına girersiniz. Hiç merak etmeyin. Herkesin yeri değişecektir. Onu söyleyeyim. Hakemlere de çok beni sokmayın. Şimdi sinirlendim, yine konuştum. Yani çünkü beni beni çözecek konu değil. Biz şu anda Trabzonspor'da bir kadro oluşturmak durumundayız. Oyuncularım Kasımpaşa olsun, bu maçta olsun. Genel olarak bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. Ama kaybedilen maçta da eksiklerimiz olduğunu görüyoruz. Hatalar, eksikleri konuşuyoruz. Eleştiri de yapılıyor. Yapılacak gayet normaldir. Ee, bu bizim için tabii genelde bakarsan kayıp bir ligdir. Ama kazanacağımız ne var? İyi bir kadro oluşturup e, ekonomik, idari, teknik olarak yapılanmayı doğru yapıp e, bu yılı da hem toparlamak hem de gelecek yılda e, kadromuzun yarışan bir takım olarak çok daha üst seviyede olmasını sağlamak. Son müsabakada e, Fenerbahçe maçında ve Beşiktaş maçındaki direnç ve inançın fazla olduğunu, Kasımpaşa'da da Başakşehir'de bazı maçlarda da iyi olduğumuzu ama bir maç yiyip diğer maçta kötü oynadığımız maçlar olduğu için kayıplarımızın fazla olduğunu söyleyebilirim. Bunlardan bariz söyleyeceğim Başakşehir maçı sonrası Göztepe. Ee, Döndük Fenerbahçe ile iyi oynayıp Rize maçı. Yani bir iyi bir kötü oynadığımız maçlar. Keza burada Adana Demirspor maçında oynadığımız zaman aşağı yukarı aynı kadroyla Alanya maçında e, eksik oynadık. E, Kasımpaşa maçında genelde oyuna hakimdik, kazanmaya yakındık. Sonda gol yedik. Galatasaray maçında ama bu, bu sene e, başımıza gelen hadiselerin başında bunlar var. Hakem hatalarını kenara atarak söylüyorum. Çünkü o bölümü bir açtık, bir kapattık. Şu anda eldeki oyuncuların da e, kabul ediyorum ki bir değişime uğradığını söylemek lazım. Çünkü sayıyı azaltarken bir sorun da yaşıyoruz. Yaşayacağız. Bu da normaldir çünkü e, yapılanmak için bazen yıkılmak gerekiyor. Yıkılırken takımı da zarara uğratmamak için korumaya çalışıyoruz. Elde dışarıda kalan dört tane arkadaşımız var. Onlara da söyledik kulüp bulmaları için. Çünkü hem ekonomik külfeti hem de oyuncu olarak fazlalığın bize yararı yok yani. Onlara da yararı yok. Söyledik. Bugün de buradalar ama bir an evvel bir kulüp bulup gitmesi onların da kulübüne yararınadır. Elimize sakat olan oyunculardan sakatlık devamlılığı olanları da değerlendirmeye daha sonra almak gerekiyor. Bir de elimizde olup da yararlanma imkanı olmayacak oyuncuların mukavelesi devam etse bile onu da değerlendirip e, takımı daha yarışan, sayıyı azaltarak kaliteyi rekabet haline sokacak bir yapı oluşturmak istiyoruz. Bütün bunlar yani kolay iş değil tabii. Sonuçlar bize hiç yardım etmedi veya alaca- alacağımız iyi sonuçları son anda kaybettiklerimiz var. Üst üste olmadı, dışarıda galibiyetimiz yok. Bu maç öyle bir maçtı. Hem üç iki öne geçtikten sonra e, çok kişinin penaltı dedi. Ben hala katılmadım penaltı pozisyona. Çünkü ama rakibin işte bilinçli olarak ki aynı pozisyonda faul de aldı, penaltı da aldı. Mertens'in çok da başarılı yaptı. E, topu bırakıp rakibin önüne kesip e, hak verebilir bir şey söyleyemem ama ben, ben, ben vermem ona. Orta sahada olsa da faul de vermem ona ama bir kısımda verebilir. E, bizim oyuncumuz da o tuzağa düştü. E, hiç pozisyon yok. Yani benzer pozisyonda diğerini çarptığı için Draguş'un faul oldu. Golü yedik. Kendi kalemize attık. Ya bunları da yaşayan bir takımız yani. E, hayıflanıp üzülmek tabii mümkün. Çünkü bu sonuçta ne benim şahsıma ne takıma ne camiye yakışmıyor. Üzüldüğünü herkesin biliyorum. O yansıma bende de var. Bazen niye öylesin diyor. Üzülüyorum ama teslim olan biri değiliz. Hep söyledim. İşin iyi olması için bazen yani aydınlık olması için işte mum hikayesini söyledim. Kendinizi yakacaksınız ama yakmanın kulübe zarar vermeden olması için de aklı selim olmak durumundayız. Şu anda eldeki durumun e, ekonomik olarak da çünkü kulübün yapısına uygun olarak kulüp başkanı da başarı bekliyor. Onun da heyecanı var, stresi var, beklentisi var. Ekonomik kayıp yapmadan, çünkü transferler bazen ekonomik kayıpla beraber teknik kaybı da sebep oluyor. Çünkü aldığınız oyuncu pahalı olup başarı olmadığı zaman hem camiada hem kendi oyuncumuzda tahribat yapıyor. Şu anda onları da halletmemiz gerekiyor. Sonuç olarak iyi bir Trabzonspor'un Kendini tekrar bir daha tazeleyip düzeltmesi gerekiyor. Ama şu anda da en büyük ihtiyacımız sahada ki oyuncuların iyi niyetinden şüphem yok. Hepsi çok üzüldüler. Sevgiye ihtiyacı var, desteğe ihtiyacı var. Taraftarın da bu konuda şu ana kadar olumsuz bir şeyini görmedik. Çünkü Trabzonspor tarihinde ben de görmedim. Ee, kendi dönemimde de görmedim. Üst üste mağlubiyetler, başarısız sonuçlar. Bugün bir kriz dönemi. Bu krizin tekrar iyi duruma düşmesi için e, teslim olmadan savaşarak devam edeceğiz.
Hocam
Hocam ligin bitimine üç hafta kaldı. Yönetimle beraber de e, bu doğrultuda görüşmeleriniz oluyor. Devre arası e, planlama noktasında hocam mevkisel anlamda talepleri yönetime ilettiniz mi? Bu noktada tabii ekonomiyi de çok ön plana e, tutuyorsunuz. Nasıl bir yol haritası izleyecek Trabzonspor?
Şimdi şöyle, e, bu çok konuşulduğu için daha önce de söyledim. Defansın göbeğinde biz bugün de sorun yaşıyoruz. Şimdi tabii bu sebebi ne olursa olsun sonunda e, geldiğimden beri e, ki bu takımın stoperi diye düşündüğümüz iki oyuncusu vardı. Biri Savic, biri Denswil'di. Ki Denswil'le ilk günde konuştum ama e, oynadığı oyun itibariyle de, olaya bakış itibariyle de, gelecek yıllarda planlama itibariyle bize faydalı olmayacağını görünce değişiklik yapmak durumunda kaldık. Kendine de söyledim. Kariyeri olan, başarılı olan bir oyuncu ama bize katkı yapmayacağını ve gelecek yılda düşünülmeyeceğini söyledim kendisine. Dolayısıyla bir stoper şart oraya. İki, Savic'in olmaması yeni bir şey çıkar. Dolayısıyla stoperde en az bir oyuncu almak durumundayız. Ve bu ideal bir oyuncu olacak. Çünkü e, bunun dışında stoperlerimiz de oldu. Yani geldi, Hüseyin geldi. İşte biz eldekilerden Mendy'yi, Luni'yi de bazen kullandık. Hala da kullanıyoruz. Ayrıca Serdar Arsen Bakatov da vardı. Bunların hiçbiri yan yana iki maç, üç maç oynayamadı. Aslında bu, bu maç içinde aynı şeyi yaşayacağız. Yani maalesef öyle. Yani Serdar e, Arsen Bakatov'un zaman zaman sakatlığı oldu. İşte geç geldiler, o oldu, bu oldu. Ha dedik bunları bir görelim. Hem de oturursalar gençler bir avantajı olur. Olmadı. Daha önce Serkan, Hüseyin, e, Bakatov ve Arif vardı. O da olmadı. Yani bir Adana Demirspor arkasında olmadı. Bunu oturtamadık. Yani eldekilerden hep değişiklik yaparak bir ara Başakşehir maçında zaten Mendy, Luni'yi, Lundstram'ı oynattık. Şimdi yine son maçta Serdar'ı oynattık. Yanına Lundstram'ı çekmek durumunda kaldık. E, bu maça Serdar yine yok. Dolayısıyla göbekte çok değişik. Sürekli oynayan, zaman zaman dalgalanma geçiren, kendilerinden çok şey beklediğimiz iki bek de şu anda buna bağlı olarak ve kendine bağlı olarak tam oynamasına rağmen o e, başarıyı hem henüz gösteremediler. Daha iyi oynayacak bir oyuncular. Dolayısıyla savunmada sıkıntımız var. Bunu kabul etmek lazım. Ortada arayışlarımız oldu. Bunu daha sonra açıklamam gerekiyor. Sorduğunuz diye açıklıyorum. İşte e, Lundstram, Okay, e, Ozan, Mendy, Umut, işte hücuma dönük e, Muhammed Çam, e, Cihan oyuncular var. Ama tam bir oturtmaya dediğimiz zaman işte son müsabakada Mendy, Ozan e, hem onlar toparladı hem Muhammed Çam daha iyiye gidiyor.
Orada da şimdi şu anda bir sıkıntı yok. Orayı çözmeye çalışıyoruz. Yani orta saha oturmalı. Forvet'te de açıklarımızda oynayan oyuncu işte bu arayışlarımız içerisinde zaman zaman sakatlıkları oldu. Hem Edin Visca'nın hem e, Tony Nwakaeme'nin. Tony Nwakaeme şu anda iyi. Hem fiziksel olarak hem de oyun olarak çok verimli, çok katkı yaptığını düşünüyorum. Çünkü önde de top tutuyor. Tempo olarak da olumlu buluyorum onu. Edin Visca'nın bir gerginliği oldu. Ama orada da yine zaman zaman Cihan'ı, Muhammed Çam'ı, işte Draguş'u bunları oynatmaya çalışıyoruz. İşte arada yine forvetten bazı oyuncuları değiştiriyoruz. Orada bir mevki ihtiyacı doğabilir. Bunlar kesin olacak oyuncular söylüyorum da. İki tane, üç tanesini. Yani açık forvet demenin sebebi o. Elde çünkü Simon Banza var. Ee, onun yanında Cihan gelebilir. İşte alacağımız oyuncu hem orada hem kenarda oynayabilecek oyuncu olsun ki e, maliyet de düşer. E, aynı mevkilere oyuncu alırsa, çünkü devre arası transferi yapıyorsunuz. Aldığın zaman boşa almamak lazım. Elde de oyuncular var. Onları da değerlendirmek gerekiyor. Sayıyı onu azaltıp rekabeti çoğaltmak istiyoruz. Bir de orta sahada yine bu tip sekiz numaraya dönük bir oyuncu olursa üç tane kesin ama arkasından bek, iki bek de oynayabilecek bir oyuncu veya beklerin durumuna göre. Bunları söylüyorum çünkü oyuncu da biliyor artık yani neyin ne olduğunu. E, diğerlerinin de sayısını azaltarak yani elde dört tane dedik belki beş, altı, yedi tane oyuncu da ayrılmak durumunda. Çünkü bunun ekonomik külfeti fazla. Ötekinin yani yedi sekiz tane oyuncuya bir para veriyorsunuz. Şimdi dört tane oyuncuya bir para veriyorsunuz. Karşılığını alamıyorsunuz. Oyuncular iyi ama bizde faydalı olmuyor. Şimdi iyi bir oyuncu eğer sende faydalı olmuyorsa kalmasının hem kendisine hem bize zararı var. Ee, biz de takım yaparken zorlanıyoruz. Şimdi eğer biz orta sahada e, veya forvette veya defansta bir on bir oluşturduğumuz zaman bu on beş on altıya gittiğimiz zaman ondan sonraki oyuncu tartışmaya açılır. Elimizde genç oyunculardan da alternatiflerden kazanacağımız oyuncu olursa bizi sevindirir. Ama ilk başlangıçta bu kadrodan bir on bir yapmaya çalıştık. Bunun sayısını yedi sekiz ona çıkarttığımız zaman zaten sorunun bir bölümünü çözmüş oluruz. Ama ligde devam ediyor. Ligde şu anda işte bu iki maçta beş puanı ki alabilirdik. Alsaydık yine ligdeki konumuz itibariyle yine yukarıları düşünüyoruz. Bizim için sıralamada yerimiz ne olursa olsun yukarıda olacağımızı düşünüyoruz. Aynı zamanda da kupada da e, kupayı kazanıp en azından Avrupa kupalarında olmak istiyoruz. Yani Trabzonspor'un yeri orası. Ama bu en, en zor dönemi e, geçiyoruz. Bunu da aşacağımızı düşünüyorum.
Hocam,
Teşekkür ederiz.
Açıklama, evet.
Şey, süremiz de bitti.
Son, son bir tane alsın Nur Hanım.
hocam Galatasaray maçında taraflı tarafsız herkese çok güzel, e, çok beğendiği güzel bir futbol ortaya koydunuz. Çok önemli bir mücadeleydi. Önümüzde e, kritik üç maç daha var. Taraftara da e, taraftara jest anlamında yönetimin de güzel bir e, hamlesi oldu. Bilet fiyatları düştü. Taraftarın özlediği Trabzonspor vardı aslında sahada. Bundan sonrası için yine aynı e, sadece büyük maç değil, işte e, bütün maçlarda aynı takımı izleme şansı olacak.
Şimdi güzel bir noktaya değindi. Şunun için zaten geldiğimizde de anlatmaya çalıştığım şey, Trabzonspor sahada rakibine oyunu kabul ettiren, e, e, direnen, savaşan, göze hoş gelen, e, pozisyon arayan, Rakibe az pozisyon ver, işte onu yapamadık. Yani daha az pozisyon, hatalarımız var. Onları düzelttiğimiz zaman Trabzonspor oynadığımız bu maçın üstünde oynamalı. Oynayacak bir takım olacağımızı düşünüyorum. Zaten oraya biraz geç geliyoruz. Yani hem fiziksel hem teknik hem taktik olarak. Bunu yaptığımız zaman e, sadece kendi taraftarımız değil, e, bütün futbol severlere saygı duyacağı bir takım olmak istiyoruz ama bana şu tabii maçtan sonra çok geldi. Hem taraftarların hem teselli etmek için ben anlıyorum bunu. Hem de tarafsız olanların işte tebrik ettiğini söylüyorum. İşte çok mutlu olduk diyor, futbol seyrettik diyor. Ben dedim ki tamam futbol seyrettim, mutlu oldum ama biz mutlu olamadık. Yani biz çünkü yaptığımız işin karşılığında sonucu alıp, yani mutluluk nedir? Bir işi iyi yapmaktır. Şimdi maçı kaybettiğinizde evet işi doğru yaptık, bu güzel bir şey. Bu bir güçtür, oyun gücüdür. Bunu yapmamız lazım. Bunlar kaçınılmaz olarak söylüyorum. Oyuncu da biz de taraftar da bilecek ki bu takım oyun gücü bu olmalı. Yani kimle oynarsa oynasın kazanmaya oynamalı. Ben bu anlayışım bu. Ve bunu da söylüyorum oyunculara. Ama bu maçta sonuç olarak mutlu musun değilim. Yani evet doğru işleri fazla, eksiklerimiz de var ama doğrularımız fazla olan bir maçtı. Güvenle oynadılar. O da doğru. Sonuç ne olursa olsun, hakem ne olursa olsun, baskı ne olursa olsun sahada güvenli bir takım vardı. Ezilen takım yoktu. O güzel bir şey. Ama sonuç olarak kaybettiğim zaman nasıl mutlu olacağım? Çünkü emeğini karşılığını alamadığın zaman da üzülürsün yani. Hoş geldin Hayri Bey. Sizi görmedim ya, arkada duruyorsunuz. Öne çıksaydınız.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Tamam, iyi.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kadırga. Serkan abi.
Evet sevgili Kadırga T V izleyicileri, Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş antrenman öncesinde soruları yanıtladı. Özellikle Galatasaray karşılaşmasındaki e, hakem hatalarına değindi.
Oğlum dört saatse saat ikide oturacak, altıda çıkacak. Dört saat içinde toplam çalacağı süre
Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'na da mesaj göndermeyi ihmal etmedi Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş. Tabii Trabzonspor'da sakat oyuncular var. Özellikle bugün Draguş'la ilgili de bir açıklama yaptı e, Trabzonspor. Sağlık Kurulu Başkanı Doçent Doktor Ahmet Beşir, futbolcumuz Deniz Draguş'un sağlık durumu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Beşir, Trendyol Süper Lig Şamil ikinci sezonunun on altıncı haftasında Galatasaray ile oynadığımız karşılaşmada sakatlanan futbolcumuz Deniz Draguş'un yapılan muayene ve M R görüntülenmesi sonucunda sağ diz dış yan bağında zorlanma ve ödem tespit edilmiştir. Oyuncumuzun tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanılmıştır ifadelerine yer verdi Trabzonspor Sağlık Kurulu.
Şimdi sizleri Trabzonspor idman görüntüleriyle baş başa bırakalım. Birazdan bize ayrılan sürenin de sonuna gelmiş olacağız. Teşekkür ediyoruz.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil. Önemli değil.
Ifade ediyor. Şenol Güneş Trabzonspor'da
Toparlanın.
Sağlık işleri Trabzonspor'a hesaba kattığımız zaman ciddi problemli Trabzonspor karşı karşıya Trabzonspor'la. Dolayısıyla en azından.
Tamam abi, tamam da basın açık.
Çok iyi bir performans sergiledi. Katkılar hususunda elbette ki hayır. Katkılar olmadı yine verebiliyoruz ama sonuçta iyi de oyuncu olsa Trabzonspor kadrosunda devre arası maçları, devre arasının sonuna kadar.